Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen. Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel.
Gel, gel, gel.
Bizim Tanrımız güçlüdür. Bizim Tanrımız yenilmez. Kendi halkına önderlik eder. Onun önünden düşman kaçar. Zafer sesiyle bağırın, hey! Dünyaya duyurun. Kralın zaferiyle dans edin, düşmanlara karşı zafer kazandı. Zafer sesiyle bağırın, Dünyaya duyurun.
hey!
Kralın zaferiyle dans edin, düşmanlara karşı zafer kazandı. Bizim Tanrımız güçlüdür. Bizim Tanrımız yenilmez. Kendi halkına önderlik eder. Onun önünden düşman kaçar. Zafer sesiyle bağırın,
hey!
Dünyaya duyurun. Kralın zaferiyle dans edin, düşmanlara karşı zafer kazandı. Zafer sesiyle bağırın, Dünyaya duyurun.
hey!
Kralın zaferiyle dans edin, düşmanlara karşı zafer kazandı.
Arkadaşlar, bugün harika bir ilahiyle güne başladık. Bu ilahi çok güçlü bir ilahi ama bizim Tanrımız bu ilahiden daha güçlü bir Tanrı. Biliyor musunuz arkadaşlar, bizler her zorlandığımız zaman bazen karşımızdaki sorunlar, mesela hep söylüyorum, zorlandığımız dersler, zorlandığımız arkadaş problemleri, zorlandığımız aile sorunları ya da bir hastalık.
Bütün bunların karşısında Tanrımız zafer kazanmış bir Tanrı. Çünkü hatırlarsın, bizim Tanrımız ölümü bile yenmiş bir Tanrı ve bizim Tanrımız bütün bunların hepsinden çok daha güçlü. Yani eğer bazen bu tip sorunlarla bir savaştaymış gibi hissediyorsanız kendinizi, o zaman yapmanız gereken şey Tanrımızdan yardım istemek. Tanrımız gücüyle gelir ve bizim savaşta olduğumuz bütün problemlere karşı bizimle beraber kocaman bir zafer kazanır. Yani bundan sonra arkadaşlar karanlıktan asla korkmuyoruz. Zor derslerden asla korkmuyoruz. Arkadaşlarımızla yaşadığımız anlaşmazlıklardan asla korkmuyoruz. Hele günah işlemekten hiç korkmuyoruz. Çünkü günah işlemek zorunda değiliz. Bizler günah işlemeyeceğiz bundan sonra, öyle değil mi arkadaşlar? Bunun için elimizden geleni yapacağız ve Tanrımızdan yardım isteyeceğiz. Ve biliyor musunuz, bu mümkün. Çünkü bizim Tanrımız günahı sevmeyen ve günaha karşı defalarca zafer kazanmış bir Tanrı. Bizler yalan konuşmak zorunda değiliz. Bizler kötü sözler söylemek zorunda değiliz. Bizler ailemize itaatsizlik yapmak zorunda değiliz. Çünkü bunlara karşı Tanrımız bizimle beraber kocaman bir zafer kazandı. Bundan sonra günahlı bir duygu ya da düşünce geldiğinde ona karşı bağırabilirsiniz. Benim Tanrım sana karşı zafer kazandı. Senin karşında güçsüz değilim. Ben ve Tanrımız senden çok daha güçlüyüz. Hadi şimdi gidebilirsin. Benim hayatıma giremezsin diye ona karşı savaşınızda zafer kazanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ege'ye gidiyoruz ve Ege'nin ardından Nora ablam burada seni bekliyor olacak.
Ortalama bir insan modern hayatın getirdiği stres olmasaydı günde on saat uyurdu. Amerika'da gerçek olanlarından daha çok plastik flamingo var. Amerikalıların yalnızca yüzde otuz sekizi sabah kahvaltı eder. Deniz yıldızları midelerini ters yüz edebilen tek hayvandır. Florida eyaleti İngiltere'den büyüktür. Kara sinekler fa notasından vızıldarlar. Oxford sözlüğüne göre en uzun İngilizce kelime bir hastalık ismi olan Pneumonokultramikroskopisivkovolakolokanokoniopsis'tir. Huh! Lüks yolcu gemisi Queen Elizabeth iki yaktığı her bir galon mazotla yalnızca on beş santim ilerler. Ne büyük kirlilik. Sallanan sandalyede hiç durmadan sallanma rekoru dört yüz kırk saattir.
Arkadaşlar, şimdi size hemencecik bir soru sormak istiyorum. Bu soru üzerine düşünmenizi istiyorum. Sizce kum mu daha sağlamdır yoksa kaya mı daha sağlamdır? Bunlardan hangisi daha sağlam? Düşünün ki bir sert bir kayanın üzerinde yürüyorsunuz. Onun üzerine bastığınız zaman ayağınızın kayanın içine gömülmesi, ayağınızın burkulması sizce mümkün müdür? Peki bir de böyle bir deniz kenarındasınız ve böyle kumların üzerinde yürüyorsunuz, öyle düşünün. Aynı zamanda su böyle kumlara vuruyor, bazı yerlerini ıslatıyor, bazı yerleri de kuru kalıyor. Peki bir de burada yürüdüğünüzü düşünün arkadaşlar. Kumun üzerinde yürürken sizce ayağınız gömülür mü kumun içine? Yani sizce kum basarken sağlam mı? Sorum şudur. Sizce arkadaşlar kum mu daha sağlam yoksa kaya mı daha sağlam? Biz bir kayanın, bir taşın üzerinde yürürken mi daha rahat yürürüz yoksa bir kumun üzerinde yürürken mi daha rahat yürürüz? Ayaklarımız kumun içine gömülür mü? Çıkarmak zorunda kalır mıyız? Ya da taşın üzerinde yürürken ayağımız taşın içine gömülebilir mi sizce? Bu sorunun cevabını siz düşünün. Çünkü birazdan Tanrı'nın Sözü bölümünde tam olarak bununla ilgili bir öykü çalışacağız beraber ve o zaman cevaplarınızı o bölümde bize gönderebilirsiniz. Heyecanla bekliyoruz. Şimdi hadi bakalım nereye gidiyoruz? Müzikli Bahçe'ye gidiyoruz ve Müzikli Bahçe'nin ardından Tanrı'nın Sözü bölümünde büyük bir heyecanla seni bekliyor olacağım. Selam arkadaşlar.
Selam.
Ben ve Marakasito.
Ben ve Gitarito sizinle birlikteyiz.
Yine karşınızdayız. Aynen.
<laughs> Biraz ismini hatırlamakta zorlandım ama neydi diye.
Nasılsın Gitarito? Evet. <laughs> Nasıl unutursun adını?
Evet, bayağıdır kullanmıyoruz çünkü isimlerini. Özür dilerim Gitarito. Seni unuttuğum için.
Nasılsın Gitarito?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
<laughs>
Teşekkür ederim. Hoş geldin aramıza tekrar. Evet arkadaşlar, biz yine birazdan e, Gitarito'yla, Marakasito'yla birlikte ilahi söyleyeceğiz. Sözlerine şöyle bir bakıyorum. Çok güzel sözleri. Ne diyor Selin?
Evet. İnsan dış görünüşe, Rab ise yüreğe bakar diyor.
Ya bu beni çok etkiledi, çok duygulandırdı. Çünkü zaman zaman hepimiz böyle düşünüyoruz.
Neden?
Mesela bazen görüntümüzle mutlu olmayabiliyoruz bazı zamanlarda.
Hı hı.
Ya mesela bakıyoruz, bir arkadaşımızın saçını görüyoruz. Onun saçı benim saçımdan daha güzelmiş gibi geliyor bana. Ya da onun burnu benim burnumdan daha küçük olabiliyor.
Hı
Ve bazen kendimizi hmm, o benden daha mı güzel, ben o kadar güzel değil miyim acaba gibi hissedebiliyoruz.
Düşünebiliyoruz değil mi?
Birincisi, bir kere hepimiz çok güzeliz. Çünkü bizi Tanrı yarattı. Birimiz diğerimizden daha çirkin değiliz.
Kesinlikle.
İkincisi de bence de evet.
Bence Tanrı'nın çirkinlik kavramı yok yani. Çünkü o kadar mükemmel yarattı ki çirkin bir şey yaratamaz yani.
Evet. Kesinlikle sana katılıyorum.
İkincisi ne?
İkincisini de sen söyle.
İkincisi benim aklıma da şöyle bir şey geldi. Sen daha böyle dışsal e, görüntüyle ilgili bir şeyden bahsettin.
Evet. Hı hı.
Benim de aklıma şey geldi. Mesela bazen insanları yaptıkları hatalara göre e, görebiliyoruz. Mesela sen istemeden bir hata yaptın ve beni kırdın diyelim.
Hmm.
Ama gerçekten pişmansın, özür diledin ama ben hala senin seni suçluyorum ve seni bağışlamıyorum. Ve senin seni o hatanla görüyorum. Yüreğini göremiyorum aslında.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Ama Rab senin yüreğini görüyor. Pişman yüreğini, özür dileyen yüreğini. Ve insanlar bizi affetmese de Tanrı'nın bizi affettiğini, biz tövbe ettiğimiz zaman Tanrı'nın bizi affettiğini anlayabiliriz buradan. Çünkü o yüreğimizi görüyor yaptığımız şeyden daha çok.
Evet. Kesinlikle.
Bir de şunu düşünüyorum, kendime de bir ders çıkarıyorum. Ben insanların ne kadar yüreğine bakıyorum? Birisi benden özür dilediğinde ya da bir hata yaptığında gerçekten onu suçluyor muyum hemen?
Hmm.
Yoksa onun yüreğini görmeye çalışıyor muyum özür dilediği zaman?
Doğru. Evet.
Bazen özür dilemese de ben kötüyü görmek zorunda değilim.
Evet.
Çünkü Tanrı hepimizi yarattığı için bence her insanda iyi bir şey var. Altın var.
Gerçekten.
Çöpü bulmak çok kolay ama altını bulmak çok zor diye düşünüyorum.
Evet, doğru söylüyorsun.
Biz o altını bulabiliriz insanların yüreğindeki, değil mi?
Kesinlikle. Doğru söylüyorsun.
Bunun için birazcık kazmak gerekiyor belki bazen.
Bence de doğru söylüyorsun.
O alışkanlığı edinmemiz gerekiyor ama hemen olumsuz şeyleri görmek yerine diyebilirim ki mesela Nora beni kırdı, çok üzdü ama o aslında çok yardımsever biri normalde.
Evet. Evet. Belki istemeden yaptı diye düşünebiliriz.
Öyle bakabilirim. Evet.
Mesela a- öğretmeniniz size kötü bir şey söylediğinde, arkadaşınız sizi kırdığında şöyle düşünebiliriz dediğin gibi.
Hı hı.
Bence onu is- istemeden yapmıştır. Çünkü bak baktım bugün okulda benimle boyasını paylaştı mesela. Ya da bugün okula getirdiği bir krakeri benimle paylaştı.
Hı hı. Evet.
Ama başka bir şey, kötü bir şey yapmış olabilir ama iyi şey de yaptığına göre iyi şeye odaklanmak ve arkadaşımızı her zaman öyle görmek ve onu öyle hatırlamak en güzeli.
Evet.
Biz de bazen istemeden kötü şeyler yapıyor olabiliriz zaten.
Kesinlikle. Hı hı. Hı hı.
O zaman
Ama sevgi kötülüğün hesabını tutmaz. İyi şeylerin hesabını tutar.
evet, kesinlikle.
O zaman hadi ilahimizi söyleyelim.
Hadi.
İnsan dış görünüşe, Rab ise yüreğe, Rab ise yüreğe bakar. İnsan dış görünüşe, Rab ise Yüreğe, Rab ise yüreğe bakar. Kısa boylu erkek ama imanı gerçek. Kızın yaşı küçük ama yüreği büyük. Rab ise yüreğe bakar. Birinci Samuel on altı yedi.
Selin, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yine harika şeyler konuştuk bugün ve çok güzel bir ilahi söyledik.
Evet.
O zaman yine arkadaşlar sizi insanların içindeki o çöpler yerine altını bulmaya teşvik ediyoruz.
Altını. Evet.
Herkesin sakladığı ya da bazen gösterdiği ya da sakladığı bir altını vardır.
Evet diyoruz ve bugün de böyle kapatıyoruz.
Aynen.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Arkadaşlar, az önce sorduğum sorunun cevabını buldunuz mu? Eğer henüz bulamadıysanız şimdi beraber çalışacağımız öyküyle beraber hepsine bir cevap bulacağız arkadaşlar. Çünkü bugün aslında iki kişi hakkında konuşacağız. Bunlardan biri içlerinden bir ev yapıyor, diğeri de bir ev yapıyor ama biri evini kayanın üzerine, biri ise evini kumun üzerine yapıyor. Peki ardından ne oluyor? Bakalım hep beraber görelim. Hadi bakalım izlemeye başlayalım öykümüzü. Arkadaşlar, iki kişi bir ev yapmaya karar veriyorlar. İkisi beraber. Aslında bu bir benzetme. İsa Mesih'in bazı konuları insanlara daha iyi anlatabilmek için kullandığı, anlattığı öykülerden bir tanesi. Minik dostum, sen çok iyi biliyorsun ki İsa Mesih kör kişilerin gözlerini açtı, hastaları iyileştirdi ve zorlu fırtınaları sakinleştirip insanları kurtardı ve hatta ölümü bile yendi. Ama biliyor musun? Bunların başımıza gelmesi için aslında bizim İsa Mesih'te olmamız gerekiyor. Yani sağlam bir şekilde İsa Mesih'le beraber olmamız gerekiyor. İsa Mesih bir gün insanları topladı ve onlara bir hikaye anlattı. Düşün ki iki kişi var. Bunlardan ikisi de bir ev yapmaya karar veriyorlar. İkisi de kendilerine birer ev yapmak istiyor. Ve kumsala iniyorlar ve bir tanesi diyor ki ben evimi şu yukarıda gördüğüm kayaya yapacağım. Kumun üzerine yapmayacağım. Çünkü kayanın üzerine yapılan ev daha sağlam olur diyor. Evini yapıyor adam ve birdenbire kara bulutlar geliyor ve birden yağmur yağmaya başlıyor. Çok güçlü bir yağmur ve her yer su içinde kalıyor.
Ama adam evin içine giriyor ve hiçbir sorun olmuyor, yağmuru izliyor. Diğeri ise evini kumun üzerine yapıyor. Ve birden yağmur geliyor, çok güçlü bir yağmur. Ve rüzgar esiyor, fırtına ve ev sallanmaya başlıyor. Ve birdenbire ev yıkılıyor minik dostum. Evet, ev yıkılıyor. Yani burada iki örnek gördük. Sence kum mu daha sağlamdır, kaya mı? Minik dostum, kaya daha sağlamdır. Çünkü kayanın üzerine yapılan şey yok olmaz. Su geldiğinde kayayı parçalayamaz, yok edemez. Ve sen onun üzerinde durursan sana hiç dokunamaz. Ama eğer kumun üzerindeysen su geldiği zaman kumları alıp götürür. Su geldiğinde ayakların su ve kumun altında kalır. Sen kumun içine gömülebilirsin. Bu yüzden arkadaşlar bir sandalye koyduğumuz zaman sandalyenin ayakları kumun içine gömülür. Ama bir taşın üzerine sandalyemizi koyduğumuz zaman hiçbir şey olmaz. Bu iki kişi aslında evini kayaya yapan adam ve evini kuma yapan adam iki örnekti. Evini kayaya yapan adam bütün düşüncelerini, bütün davranışlarını İsa Mesih'le beraber yapan, her zorlandığı an İsa Mesih'e koşan, hayatında kararsız kaldığı anlarda İsa Mesih'ten yardım isteyen ve hayatını onunla yürüyen kişilerin bir örneğiydi. Ama evini kuma yapan adam ise düşünceleri gelgitli olan, bazen İsa Mesih'le olan ama bazen de zorlandığı anlarda İsa Mesih'e gitmek yerine başka başka yollar izleyen, bir sabah uyandığında hiç dua etmeyen, belki haftada bir yani dua etmek istemeyen, hayatında öncelik olarak İsa Mesih'i tutmayan olan kişilerdi. Bizler eğer davranışlarımızda, duygularımızda gerçekten her zaman sağlam olmak istiyorsak, küçük problemlerin bizi üzmemesini istiyorsak, etrafımızdaki insanlar bize kendimizi bazen görünmez hissettirse bile her zaman sevildiğimizi bilen, güçlü, günaha karşı güçlü ve zafer kazanmış kişiler olarak evini kaya üzerine yapan kişiler olmak istiyorsak, o zaman her an İsa Mesih'le beraber olmalıyız. Her an İsa Mesih'te sağlam bir şekilde durmalıyız. Her zor anda İsa Mesih'e dua etmeliyiz. Ondan yardım istemeliyiz minik dostum. Evet, sen evini kaya üzerine yapan adam gibi ol minik dostum, olur mu? Kutsal kitap oku, oradaki hikayelerle kendini besle ve her zorda kaldığında Tanrı'dan yardım iste, bir başkasından değil.
Nuri ablan seni çok ama çok seviyor minik dostum. Bugünlük Mini Kent'in sonuna geldik. Seninle yine Mini Kent'te buluşacağız ama o zamana kadar sapsağlam bir kaya üzerinde olmayı unutma. Ve bunu yapmanın yolu nedir? Tabii ki İsa Mesih'le olmak, her an onu düşünmek ve her an ondan yardım istemek. Unutma ki hayatımızda İsa Mesih varsa, yağmur da gelse, fırtına da kopsa, hayatımıza zorluklar da gelse bizler sarsılmayız. Çünkü İsa Mesih'le beraberiz. Yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Oh be! Bu sezonun son bölümü.
Ya,
Vay be! Bu dekoru çok özleyeceğim. Tam alışmıştım.
ya ben de Zi. Ama yeni sezonumuzun başlaması çok uzun sürmeyecek zaten, dert etme. Üçüncü ve dördüncü yolculuğu da çok zaman kaybetmeden kardeşlerimize anlatıyor olacağız.
İyi bari. Me?
Efendim Zi?
İsa Mesih Elçi Pavlus'a ne dedi?
<laughs> Harika, hatırlıyorsun. Devam ediyoruz. Tamam. İsa Mesih Elçi Pavlus'a görünerek dedi ki, korkma, konuş ve sesini kısma. Çünkü ben seninle beraberim ve kimse sana saldırmayacak, kaba kuvvet kullanmayacak. Çünkü bu kentte bana bağlanacak büyük bir halk topluluğu var.
Vay be! Sonra?
Bu görümün üzerine Pavlus kentte uzun bir süre kalacak. Bir buçuk yıl. Hmm. Ardından öğrencileri ve inanlılar hiç istemeseler de Pavlus dönmesi gerektiğini belirtecek. Vedalaşıp gemiye binerek Suriye'ye doğru yol alacak.
Daha daha neler olacak?
Elçi Pavlus yolculuğu sırasında Efesos'a da uğradı ve orada da öğrencilerini gördü. Ardından Kayserya'ya gitti.
Sucuk yemeği mi?
Ne, ne, nasıl Zi, anlamadım.
Kayseri'ye sucuk yemeği mi, pastırma yemeği mi gitti? Ah.
<laughs> Ya Kayseri değil Zi. Kayserya, Kayserya.
Oh. Hmm.
Kayserya İsrail'de bulunan antik bir liman kenti.
Oh, isim benzerliğine bakar mısın? Şaşırttı beni ya.
<laughs> Olsun. Kayserya'da kilise topluluğunun önüne çıkıp onları selamladı ve yaptıklarını anlattı.
Yolculuk burada mı bitiyor?
Hayır, buradan sonra Antakya'ya geri dönüyor. Böylece ikinci yolculuğu da tamamlanmış oluyor.
Harika.
Elçi Pavlus'un yaptığı iki büyük yolculuk daha var. Onları da sonraki sezonun bölümlerinde anlatacağız.
Haberim olması iyi oldu. Dersime çalışacağım. Sonraki bölümlerde seni sadece doğru mu yanlış mı kısmında değil, yolculukla ilgili sorularla da sıkıştıracağım.
<laughs> Harikasın Zi. Çok keyif alırım ben.
Yine de senin kadar araştırıp gezemem tabii bu kısa sürede.
Evet, aramız çok uzun olmayacak. Olsun. Sen yine de araştır. Belki benim gözümden bir şey kaçmıştır. Sen tamamlarsın.
Tamamlama deyince konumuzla alakası yok ama aklıma bir ayet geldi.
Ayet mi, ne güzel, paylaş. Hadi, hadi paylaş. Ne, nereden?
Matta beşinci bölümden on yedinci ayet. Diyor ki, kutsal yasayı ya da peygamberlerin sözlerini geçersiz kılmak için geldiğimi sanmayın. Ben geçersiz kılmaya değil, tamamlamaya geldim.
Ay, harikasın Zi. Bak konuyla alakası yok diyorsun ama aslında çok alakalı. Elçi Pavlus da tüm yolculuklarında bunu anlatmaya çalıştı zaten. Eski yükümlülüklerde kalıp da ona ve İsa Mesih'e karşı çıkanların yaptıkları boşunaydı. Çünkü İsa Mesih geçersiz kılmaya gelmemişti. Tamamlamaya gelmişti.
O zaman bölümümüzü tamamlamak için doğru mu yanlış mı sorumu sorayım.
Ay merakla bekliyordum bunu. Uh, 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 dur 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 hazırlanayım. Hmm, hadi sor.
Salep içeceğinin ana maddesi bir çiçektir. Doğru mu yanlış mı?
Ee, salep. Bildiğimiz bu sıcak kışın içilen salep.
Domates suyu kadar olmasa da evet güzeldir.
Evet, düşüneyim. Çiçek mi? E, do- doğru.
Bildin, bildin. Anlatmak ister misin? Bu sefer sen anlat ya.
Tamam, anlatayım. Bu salep kış mevsiminin sevilen içeceğidir.
Oh.
Ve bu salebin ana maddesi yabani orkidenin çiçeklenme zamanında toplanarak elde edilir. Salep bitkisinin kökleri toplanır ve kurutulur. Kurutulan kökler toz haline getirilir. Sıcak süt ve tarçınla birlikte tüketilen bu leziz içeceğin içindeki ana madde işte bu şekilde üretilir.
Harikasın be. Hadi gidip salep içelim öyleyse ya.
Aa, dur yahu, domates suyuna ne oldu? İçmeyecek miyiz?
<laughs> Ah yok.
<laughs> Tamam. Evet kardeşler, görüşmek üzere. Elçi Pavlus'un sonraki yolculukları için biz yine burada olacağız. Öyle değil mi Zi? Aa, aa, biraz sabredemedin mi Zi? Ya ben de Salep'i çok seviyorum ama bu <laughs> acele niye? Bak kardeşlerinle vedalaşmadın ama. Neyse, ben Zi'nin adına da vedalaşayım sizlerle. Önümüzdeki sezon görüşürüz çocuklar. Bay bay.
Sen çok sevilen Tanrı'nın dostusun sen. Tanrı'nın sevgisini öğrenmek için minik kente gel. Gel, gel, gel.